Buna geldiğiniz M24 vs atalım agam diyeceğim. Bir dakika dur. Dayı hadi dayı. İhtiyar ya, basamıyor parmağı oraya, şey yapamıyor. Alo dayı.
Ne var lan? Ne var lan?
Müsait misin? Yemek mi yiyorsun?
Yok. Salatalık yiyorum.
Afiyet olsun. Nasıl, güzel mi tadı? Tuzlayarak mı yiyorsun?
Limonun bir dakika suyunu içeceğim.
Lan salatanın suyu mu içilir dayı? He şey, kalbe iyi geliyor değil mi? Yaştan ötürü herhalde, tamam. Dayı.
Ha.
Müsaitsin değil mi? Bir vs atak ya. Elim var ya bak, elim ateş ediyor. Elim yanıyor şu anda. Gel bir vs atak. Var ya bunu kuyut attırana kadar, delirtene kadar vuracağım bunu. Ay dayı duvar mı yedin?
Oğlum o ne lan?
Dayı bu neydi? Bu neydi dayı?
Dalga mı?
Aman kafası bile güzel. Amanın duvar mı yedin Daran?
Yanlış yapıyorsun bak.
Nasıl yani?
Böyle oynayacaksan ben çıkar giderim. Vallahi giderim bak.
Nereye gidiyorsun dayı? Ay kafası gitti. Gel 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 gel, tamam gel gel tamam gel.
Vallahi giderim. Vallahi git.
Langıdı lang lang. Langıdı lang lang samsak dövecek. Şöyle bir gelip şuradan bir göster. Anam! Kolundan vurdum ha, kolundan vurdum. Yanlış anlama.
Sileceğim ki seni.
Gel gel, ne sileceksin gel. Dayı geliyorum ha.
Half of the match is over, and the blue
Ay kafası gitti. Gel gel gel, çabuk gel çabuk gel, süre bitiyor.
Vallahi sileceğim oğlum bak.
Ya tamam gel ya. Oo.
target down!
Bak bak ya. Kocaman adam hala PUBG oynuyor ya. Sana PUBG sildireceğim dayı. Görmüyor ha, yazık. Ya yeter lan, yeter lan, sana bıraktım ya. Allah Allah, yeter, vuramıyorsun, 2 saat bıraktım, ne yapayım daha?
Bak.
Tamam gel hadi ya, ağlama tamam.
E bak ağlamıyorum oğlum ben.
Aman kafası bile güzel. Aman kafası lan. Gel lan gel, tamam gel. Şöyle bir kayarken vurayım mı? Ay! Dayı. Dayı sana dünyanın en iyi vuruşunu yapayım mı? Bak.
Sana vuruş yapacağım lobide.
Ne oldu, kör mü oldun? Lan kör mü oldun? Kör mü oldun? Ne oldu dayı? Alo.
Oğlum bir daha bana istek atma.
Niye?
Duydun beni. İşte oğlum bekliyordun orada.
Sen base'ten çıkmıyordun ki. Sen base'ten çıkmıyordun.
Bekliyordun orada.
Tamam dayı.
Bebezde sana küfür ediyordum.
Dayı tamam, bana de ki dünyanın en iyi oyuncusu sensin de ben çıkayım hadi.
Neyse oğlum ya yürü git siktir git benim canımı sıkma aşağı.
Hadi hadi. Hadi. Dayı seni çok seviyorum. Eline koluna sağlık.
Ha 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 ha.
Dayı nasıl yendim dayı? He? Hadi öpüyorum seni. Birazcık oynamayı öğren, öyle gel tamam. Hadi aslanım benim, hadi abim benim, güzel abim.
Ha.
Hadi canımın içi. Hadi görüşürüz. Hadi abim benim. Muah, muah. Hadi abim. Tamam bakın bu gazla var ya, benim param piçi gider o. Birazdan arar beni.